Ee, günün ikinci maçını da kazanmayı başardınız. Sizin için
Matematik öğretmenime selamlar var.
sizin için güzel bir gün oldu bugün. Nasıl geçti maç?
Vallahi süper bir maç oldu. Yani ölmek üzereydim galiba. Arkadaşın durumunu görüyorsunuz. Beyne oksijen gitmiyor yani. Tavsiye etmiyoruz. Bir günde iki maç yapmayın. Şu an bayılacağım galiba. Ben en iyisi lafı arkadaşlara bırakayım. Kendinize iyi bakın.
Bizim için çok yorucu bir maç oldu.
Alper konuşsun Alper.
Alper, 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 başkana,
Başkana verelim abi sözü.
Takımımızın başkanı.
başkana.
Mikrofonu başkana.
Bugün en başta takım arkadaşlarıma, takımıma beni bu röport ikinci röportajıma çıkardıkları için bugün çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim için çok önemli bir gündü çünkü ellinci ligden ilk yirmiye gireceğimiz gün bugündü. Bir hafta boyunca bugünü bekledik. Herkes evlerde çalıştı, dışarılarda antrenmanlar yapıldı. Hazırlandı herkes, büyük bir coşkuyla geldi buraya abi.
Evde bol bol mantı yedik.
Ve amacımıza da ulaştık.
Kayseri'deyiz.
Bugün iki maç oynayıp ikisini de aldık. Tüm
Tamam yeter.
Biraz daha
arkadaşlarımın hepsine tebrik ediyorum.
Alper yeter, Alper yeter.
uzatırsak video üç dakikaya geçecek. Onu da söyleyelim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Evet, yeter. Yeter.